Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Furkan Derbazlar. Bugünkü konumuz menisküs yırtığı olan arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız, kendimiz acaba dövüş sporları yapabilir mi, yapamaz mı? Bugün bunu öğreneceğiz. Şimdi menisküs yırtığı nedir? Bence önce onunla başlayalım. Menisküs yırtığı dizimizde bulunan kıkırdak yapının yırtılması sonucu meydana gelen yırtılmalara menisküs yırtığı denir. Şimdi bu dizdeki bu yapı aslında çok esnek ve çok fazla ağırlık kaldırabilen bir yapıdır. Fakat belirli bir yükten, belirli bir ağırlıktan ve ani hareketlerden sonra oluşan yırtıklar meydana gelebiliyor. Ki en fazla bel fıtığı kadar aşina olduğumuz bir şeydir. Aa, menisküsüm yırtılmış falan hani duy- duyarsınız. Ve bizim bir numaralı düşmanlarımız. Buradan onlara sesleniyorum. Değerli halı saha yöneticileri, değerli halı saha yapan arkadaşlar ve belirli bir yaşın üzerinde olan değerli halı saha yapan arkadaşlar. Bizim bir numaralı düşmanımız halı sahalar. Ya insanlar spor yapsın, problem yok. Halı sahaları da sözüm yok. Şaka yapıyorum. Ama sorun şu. Hiç spor yapmamış, dizlerini hiçbir şekilde güçlendirmemiş insanlar gidiyorlar halı sahalara. Birden ani hareketler yapıyorlar. Pat, küt, bam, güm yırtılıyor menisküs yırtığı. Arıyorum öğrencimi, neredesin abi? Abi menisküsü yırttım ya. Neredesin abi? Halı sahada şöyle oldu, ha, bacağım ağrıyor. Maalesef. Yani o kadar çok öğrenci kaybediyoruz ki bu halı sahalar yüzünden. O yüzden böyle bir çıkışta bulunmak istedim. Yani benim kaybetmemin dışında insanlar bacaklarını kaybediyorlar yani. O daha kötü. Menisküsünü kaybediyorsun. Hoş mu yani? Ya önce bir diz bağlarını güçlendir, vücudunu güçlendir. Öyle damdum hırslanıyorsun, gaza geliyorsun, depar atıyorsun. Kalçanda var elli kilo yük. Ne o? Götün. Yani yapma. O ağırlıkla o koşma yani. Arabada öyledir. Spor arabaya yüklersen ağırlık basar yere sürtmeye başlar yani. E bu da böyle kaldıracağı bir yük var, alacağı bir kapasite var. Sen hiçbir şey yok vücutta, yardırmaya çalışıyorsun. E patlıyor. Yani olmaz. Neyse. Kamu spotunu verdiğimize göre devam edelim. Şimdi menisküs yırtığının da evreleri ve seviyeleri var. Büyük bir yırtık ameliyat olmak zorunda, zaten kopmuş. Ne size adım attırır, ne spor yaptırır. Hiçbir şey yapamazsınız. Dövüş sporlarını bırakın, hiçbir şey yapamazsınız. O sporun, o yırtığın tedavi olması gerekir. Zaten tedavi olmayan adam, insanlar beni izlemesin. Önce gitsin tedavi olsun. İki, Menisküs yırtığındaki seviye eğer ki beş milimetrenin altındaysa bunu ölçün. <laughs> Nasıl ölçeceğim diyecek şimdi. <laughs> Yani böyle bir ölçü vardır, hep söylerler. beş milimetrenin altındaysa yapabilirsin. Abi nasıl ölçeyim ben menisküsüm kaç milimetrenin altında yırtılmış? Ne yapacaksın? Doktora gideceksin. Bakacaklar buraya, M R'ını çektireceksin. Kaç milimetre olduğunu göreceksin. Altındaysa kendi kendini tedavi edebilir o yırtıklar ama bu süreçte yine öyle saçma sapan ani hareketler, futbol, basketbol gibi, tenis gibi şak dizini böyle bir anda durduracaksın, geri çekeceksin, sağa döneceksin. Bu tarz sporlarla uğraşmamalısın. Dövüş sporları bunlardan biri midir? Boks, birden diz hareketleri var mıdır? Vardır arkadaşım. Vardır. Ama maçların içinde vardır genelde bu birden ani diz hareketleri. Antrenmanların içerisinde hobi bazlı yapıyorsan eğer yoktur. Hafif yırtıktan bahsediyoruz yapabilir kısmında. Menisküs yırtığı hafif olan insanlar dövüş sporlarından boks sporu ile uğraşabilir. Yine hocanın bilgisi, yine hocanın ilgisi önemlidir burada, bu durumda. Ve ani hareketler yapmaması gerekir. Çömelme gibi, yani dizlerin üzerine ve buradaki bağları sıkıştırıp ağırlık yükü bindirecek hareketler yapmaması gerekir. Yani kısıtlanılarak boks sporuyla uğraşabilir. Ve yüzde elli kendi, yüzde elli kendi de hocası dikkat etmesi gerekir. Ama bu bir sorun değildir. Çok fazla menisküs yırtığı olan öğrencimiz var. Çünkü çok fazla menisküs yırtığı olan insan var. Çünkü çok fazla halı saha var. Çünkü çok fazla halı saha maçı yapan bireyler var. Ve böylelikle bunlar asla azalmayacak. Ya erkekler kapatılacak ya halı sahalar kapatılacak. İkisi de olmayacağına göre menisküs yırtığı sağınızdan, solunuzdan, kendinizden, abinizden, kardeşinizden en çok duyabileceğiniz yırtıklardan bir tanesi olacak. En çok bu yırtığı duyursun, duyarsınız çevrenizde. Heh. Hafifse, azsa yani bu yırtık, o zaman güçlendirmek için, o bölgedeki kas dokusunu güçlendirebilmek için beklemek süreç en iyisidir zaten. Hani zamanla o düzelecektir. Ama o bölgeye binen yükün ağırlığını azaltmak adına diğer bölgelerinizdeki kas e, depolarını, kaslarımızı yükseltebilmemiz ve arttırabilmemiz için oranımızı, o zaman bu sporu yapabiliriz. Fakat dediğim gibi ani tepkiler, ani dönüşler, dizimize yük bindirecek ani durumlardan kaçınıyoruz. Yapmamamız gerekiyor. Hocanın da buna dikkat etmesi gerekiyor. Boks sporu yapabilir diyoruz. Ama ilgiyle, bilgiyle, bilgili hocayla ve doktor izniyle.
Bunda sorun yok. Ama ne diyorduk? Doktorumuza sorarken boks demiyoruz. Spor yapabilir miyim diyorsun. Boks derseniz o vurdu kırdı anlayacak çünkü birçoğu. Kickboks yapabilir mi? Ki boksunda yine sorun yok. Kick'ine girdiğimiz zaman iş birazcık sıkıntılara girmeye başlıyor. Arkadaşlar risktir kickboks yapması. Ben menisküs yırtığı olan sporcularıma, öğrencilerime asla ve asla kickboks yaptırmıyorum. İlle de kickboks, ille de vurayım şu tekmeyi diyorsa çok yavaş ve nazik. Küçük bir iguanayı bile ürkütmeyecek kadar hafif tekmelerle atılan organizasyonlar oluyor. <laughs> Cümleyi tamamlayamadım. Neyse, tekme kısmı birazcık sıkıntılı. Çünkü tekme direkt dizimizle bağlantılı bir olay. Teknikte kalçayla, vücudumuzla attığımız bir şey ama buraya da yük biniyor istemsizce. O yüzden bu riski almaya gerek olduğunu düşünmüyorum. İlla bir dövüş sporu yapmak istiyorsanız düz boksu tercih etmelisiniz. Çünkü bacaklarınızda problem var zaten. Gerek yok, risktir. O ufak yırtığı büyütebilirsin. Yani çünkü hoca senin hücrelerin arasına girip bütün algoritmaları kendi, ben hocayım burada hepsini tutacağım, sıkacağım diye böyle odaklanarak bütün hücre mekanizmasını değiştiremeyeceğine göre senin o anki attığın tekmeyi de havada tutup hayır diye tutup bacağın menisküsün daha çok yırtılacak diye anında müdahale edemeyeceğine göre yaptığın her hareket risk olacaktır. O yüzden yapmanızın riskli olduğunu söylerim. Yapmamanızı tavsiye ederim. Kickbox. Muay Thai. Ne dedik? Kickboxla Muay Thai arasında dirsek, diz farklılıkları ve ayrıyetten de maç içinde olan kural farklılıkları vardır. Yani aslında biraz birbirine yakın sporlardır. Ama maçın içerisinde maç olduğu zaman çok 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 daha farklı sporlara dönüşürler. İkisi de birbirinden alakasız gibi gözükür. Ayrı branşlardır. Ama hobi bazlı yapan insanlar için çok bir şey fark etmez bu. Fakat işin içerisinde çok çok daha fazla tekme atılan bir spordur Muay Thai. Muay Thai'den tekmeyi çıkarttığınız anda geriye Muay kalır. <laughs> Yani hiçbir şey kalmıyor geriye. Yani mu sadece. Yani o yüzden bundan bir zevk alamazsınız. O sporu diretmenizde bir mana yok. Bacağınız güçlenene kadar boks yapın. Sonra tekmeleri işin içerisine eklersiniz. Muay Thai risklidir. Kickbox kadar risklidir. O yüzden yapmanızı tavsiye etmeyiz. Jiu-Jitsu. Ayakta şöyle durduğunuz sürece sorun yok. Yere düştüğünüz anda sıkıntı. Eğer ki bir partnerli çalışıyorsanız, grup dersi imkansız zaten yani, yapmayın. Ha, bu boksta da geçerli, kickboksta da, yani grup derslerine girmeyin zaten. Veya kendinizi dinleyin, hocanıza da söyleyin. Ben de böyle böyle bir problem var. Ben bunları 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 yapamam deyin grup derslerinde. Ama o ilgi, alakada, kalabalıklıkta sizinle ilgilenmesi çok zordur.
Jiu-Jitsu'da hele bir partnerle çalıştığınızda adam anlık gaza gelecek, bir çekecek bacağını, hoşça kal, al kardeşim bu senin bacağın, hadi gidin bakalım derler sana. Hastaneye alırsın, beyefendi bu benim bacağım, yaparsanız sevinirim. Buna döner mevzu. Çünkü işin içerisinde çok direnç var, çok ani hareketler var. Bu Jiu-Jitsu ve M M A ikisi zaten birbirine çok yakın branşlar şey olarak, işi, için içerisinde güreş olduğu için bundan bahsediyorum. Yapılmaması gereken branşlardan bir tanesi. Çünkü çok büyük sıkıntılar, problemler yaşayabilirsiniz. E biz bunu ister miyiz? İstemeyiz. Niye? Öğrenci sayımız azalıyor. <laughs> Şaka bu yana. Yani özetleyecek olursak, boks, okey, dikkatli. Kickboks, riskli. Muay Thai, riskli. Jiu-Jitsu, no. M M A, yok. Cevaplarımız bu kadar. Başka sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa lütfen yorum kısımlarına bırakın. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Menisküsünüze <laughs> konuşursam, menisküsünüze, menisküs, evet, menisküsünüze iyi bakın. Halı sahalara iyi bakın ama uzaktan girmeyin içine ya. Her hafta üç tane öğrenci kaybediyorum ya. Halı saha sezonu diye bir şey var. Yazın özellikle. Herkes beni on ikide arıyor. Gece on ikide. Niye? Çünkü on bir on iki halı saha maçı bitiyor. Ertesi gün dersimiz var. on bir on ikide bitince hocam benim bacak gitti ya. Abi ne yapacağız sana? Bu bir, iki, üç, beş çok öğrenci kaybettim. Halı sahalara gidip bir, bir ara onu düşündüm. Yapmayın, boksa şey yapmayın diye protesto edecektim yani. Ama maalesef ya erkekler kapatılacak ya halı sahalar. Bu da olmayacağına göre menisküsümüze iyi bakacağız. Ani hareketlerden kaçınacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.